Ay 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 melek Ben dedim sana Dedim Ay çok yakıştı kızım ya. Dön bakayım dön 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 şöyle Maşallah ya. maşallah Tü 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 maşallah Ya Gerçekten mi? Hem de nasıl Ay bana bak Adamda da ne göz varmış ha. Vallahi dön bakayım dön. Ne bir potluk, ne bir bolluk. Vallahi melek, vallahi tam üstüne göre. Ya tam göremiyorum ki şuradan. Şişt, bana bak. Boş ver sen onu, boş ver. Sen şimdi çık mahalleye. Bizim fesatların yüzüne bir bak böyle. Ayna niyetine. O zaman görürsün güzel miymiş, değil miymiş. <laughs> maşallah. Bak. Ay. Vallahi bu adam hayret yani nasıl bilmiş de aldı hepsini böyle maşallah kızım. Lan Mahmut. O yaba gibi elleriyle nasıl patır kütür vurdu arabaya ya. Ama istediği kadar uğraşsın. Silemeyecek koçum. Yarenimin adını silemeyecek. Ne oradan ne de buradan. Bak söylüyorum. Vallahi dayı. O yazıyı değil de seni bu alemden silecekmiş gibi duruyor. Ki. Oğlum Çilingir Osman'ı bu alemden silecek adam daha anasından doğmadı lan. Ayıktırayım yani. O Mahmud'um ben var ya böyle bir defterim durerim ki yani. Bundan sonra sadece belgesel kanallarında izlersin yani. Öyle nesli tükenen mamutlar falan hesabı yani. Nerede bunlar ya? Abla hadi ya alo. Bak doktor böyle beklemez bizim gibi iki saat. Tamam bir bağırma. Geldim. Anne. Çok güzel olmuşsun. Yani ablamın güzelliği kurtarıyor yani. Yoksa elbisede çok bir numara yok yani o sırık biraz zevksizmiş. Zaten pek gözümde tutmamıştı ya neyse yani. Yani vallahi ben adamı gözünden tanırım. Bence iyi adam gibi duruyor. Ar -re ar -re A, Melek? Nereye böyle? <laughs> Doktora gidiyoruz kontrole. Hadi hayırlı haberler inşallah. <laughs> sağ ol sağ ol. Günaydın. <laughs> Hah, gel bir ha. Hadi yallah okula. Hadi. Iyi i̇yi günaydın Perihan, Çiğdem. Ee, Melek. Bunlar yeni mi? Ne güzel kıyafetler. Ay hiç sorma Perihan anlatırım sonra. Böyle ereti gibi mi olmuş? Alışık da değilim. Aa, hayır çok yakışmış. Çok güzel olmuşsun. Aa gitmediniz mi daha yok? Genç kalıyorsunuz. Hadi çabuk olu. Tamam tamam çıkıyoruz anne. Hadi Çido. Bunları bırakalım gönderelim okula da. Tamam. Annem hadi. Allah zihin açıklığı versin. Cık. Hadi bakalım. Çiğdem. Güzel güzel gidin yani tamam mı? Hadi iyi e, hadi ama Osman yani bana acele ettiriyorsun. Hala daha oyalanıyorsun. Allah Allah ya. Bir saat evden çıkamayan sen kapının önünde lak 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 boy boy yapan sen. Şimdi burada ben geç kaldırttım yani sizi. Tamam hadi. Hadi her şey her şeye laf. Benim Osman Turizm saygılar sunar. Buyurun. İnşallah çalışacak yani. Vallahi itemem Osman. Giyindim. Olanları biliyorsunuz herhalde. Bugüne kadar başımıza gelen bütün kötülüklerin arkasından... Biliyoruz efendim. Dün geceden beri haberlerde... O kadın şu an kaçak dışarılarda bir yerde. Ve şimdi her zamankinden daha tehlikeli. Bu sebeple özellikle güvenlik konusu her zamankinden daha önemli. Herkes gözünü dört açacak. Bu işin bahanesi yok. Hiç merak etmeyin efendim. Gözünüz arkada kalmasın efendim. Ben herkesi tek tek tembihledim bile. Evin etrafında kuş uçmayacak. Özellikle giriş çıkışlar şu anda her zamankinden daha sıkı kontrol edilecek. Ve en ufak şüpheli bir durumda beni haberdar edeceksiniz. Anlaşıldı mı? Tabii efendim. Şimdilik bu kadar. Herkes dikkatli olsun. Baba Benim ne zaman arkadaşlarım gibi bir hayatım olacak? Nasıl yani? Normal bir hayat. Böyle istediğim zaman sokağa çıkabilmek, arkadaşlarımla oynamak, onlarla buluşmak. Diğer çocukların hepsi istediği zaman sokağa çıkıyor, ama ben burada hapis gibiyim. Ne zaman ben de onlar gibi özgür olacağım? Çok mu şey istiyorum? Hayır, sen haklısın Cancan, Can. haklısın. Ama biraz sabretmen gerekiyor. O kadın yakalandığında hepimiz rahat bir nefes alacağız, en başta da sen. Oğlum, yavrum. Senin için en küçük bir tehlikeyi bile göz alamam ben. Biliyorum bu kadar fazla yasak canını sıkıyor. Sıkıcı da. Ama mecburum. Beni anla lütfen. Bak deden haklı. Sabır. Biraz daha sabır. Hadi git kahvaltını et. Okula geç kalacaksın. Asım seni bekliyor. Sen beni bekle burada, bunu da al. Nereye ya? Geleceğim şimdi, sen bekle, işim var biraz. Ne işiymiş bu, ben niye burada bekliyorum? Erkek işi, özel iş. Hadi, hadi, işte. Yavaş oğlum, yumurtaları kıracağım. Pardon Hatice teyze. Neyse. Arif abi, bir konuşma yapacağım. Ne oldu Memo? Hayırdır? Ya çok önemli bir şey var. Acil yani beni oyalıyorsun şu an. Yalnız kısa konuşursun tamam mı? Tamam dünyanın en kısa konuşması olacak. Tarihe geçecek. Tamam konuş. İzninizle efendim. Alo, buyurun. Onur Alkanlar'ın evi. Bence Can Alkanlar'la görüşecektim. Kim arıyor efendim? Okulda arkadaşıyım. Hangi arkadaşısınız? İsminiz nedir? Ya, ne yapacaksın kardeşim? GBT'ye mi bakacaksın? Efendim? Ş şey, e, Ben size fayana geldim de şimdi adım islam ee, bir dakika lütfen. Can Bey. Telefon size. Sınıf arkadaşınızmış, Hüsamettin. Hüsamettin mi? Hı hı. Yeni gelmiş sınıfa. Öyle mi? Alo? Can? Efendim? Oğlum ben Memo. Memo? Oğlum Memo demesene. Hüsamettin ben, Hüsamettin de bana. Ha. Nasılsın Hüsamettin? Oğlum sizin orada ne oldu ya? Baya karışmış oralar. Evet evet. Biliyorum. Oğlum babam bize geldi. Ya az kalsın. mask alsın. Sizde durumlar nasıl? Çaktırmıyor değil mi? Yok. Kimseye bir şey söylemedim. Memo yeter artık ya. Biraz kısa kes. Tamam. Aynen devam. Anneme sattığı iki bir şey söylemek yok ya. Yoksa biteriz. Ben bakkaldan arıyorum. Kapatıyorum şimdi. Hadi bay bay. Adamsın Arif abi. öyle? Sana sormalı. Ya sen beni dinledin değil mi şimdi? Doğru bildin ama duymadım. Kimle konuşuyordun sen? Kimle mi konuşuyordum? Kim kardeşlerle konuşuyordum? Öyle kıtalar arası ya kapatması gerekti. Sen bir kızla konuşuyordun değil mi? Ya bir kızla konuşuyorsam matematik sınavından kopya çekmek nasip olmasın. <laughs> Kadınlar. Çiğdem gitme lan, Çiğdem, gel kız nereye gidiyorsun? Kız dur. Melek. Melek. Pis sapın! Ne dokunuyorsun? Affedersiniz bir yanlış. Affedersinim, affedersin yok. Hanımefendi ne, ne yapıyorsun? git, pis sapın! Bir dinleyin. Sen dur ben şimdi ya. Sen kendini ne sanıyorsun? Sapın! İn aşağı gel, korkar. Pis sapın!